Yüreğimden yüreğine bir yol var. Sevda yolu içinde bir can saklar. Gönlüm senden başka bir yar tanımaz. Dileğim sen, tabibim sen bilinsin. Gönlüm senden başka bir yar tanımaz. Dileğim sen, tabibim sen bilinsin. Gözlerimden gözlerine bir yol var. Gülüşlerim içinde bir sen saklar. Vazgeçemem öldürseler beni yar. Hayalim sen, düşlerim sen bilinsin. Vazgeçemem öldürseler beni yar. Hayalim sen, düşlerim sen bilinsin. Belin aydan kalbine bir yol düşer. Anne deyip solumda seni düşler. Özleminden diline bir ah düşer. Sevdası sen, annesi sen bilinsin. Özleminden diline bir ah düşer. Sevdası sen, annesi sen bilinsin.